Evet sayın seyirciler, Çeled T V'nin hazırlamış olduğu bir ana haber bülteninden gene karşınızdayım. Ben Engirmeniniz Çeled Mütlüm. Şimdi gündemdeki yeni gelişmelere geçiyoruz. Balcan kebabının genetiyle oynamaya kalkan Tahas Galıbarar adlı gıda mühendisi Gaziantep Üniversitesi'nde verdiği konferans sırasında bir grup Antepli genç tarafından linç edilmek istendi. Gençlerin açtığı Balcan kebabıma dokunma isimli pankarta güvenlik güçleri el koydu. Gaziantep'te bu yıl sekizincisi düzenlenen Altın Balcan ödüllerine Çeled Uşaklar ekibi layık görüldü. Aferin kendilere, canını yediklerim ya. Antep'i çok iyi temsil ediyorlar bu uşaklar, destek olmak lazım. Dürümlerine piyaz yerine sadece bahteniz koyan dürümcü Mehmet halkın tepkisini çekmeye devam ediyor. Facebook'ta tanıştığı erkeğe Sanko Park değil de Real Kavşağı'nda randevu veren kız kafalarda soru işareti bıraktı. Lokantada lahmacun isteyen Antepli'ye garsonun sarımsaklı mı olsun soğanlı mı olsun demesine halkın tepkisi çığ gibi büyük. Garsondan uzun süredir haber alınamıyor. Dün gece yapılan bir düğünde damat ve erkek arkadaşlarını sahneye dört kez üst üste çağırıp damadı ortaya almaları için direten sahne solistine linç girişimi güçlükle engellendi. Düğünde atılan sahte Arap paralarına el konuldu. Çeled Uşaklar Üniversitesi tarafından açılan Antep Arvatlı Yüksekokulu halkın büyük beğenisini topladı. Ordinarius Profesör Doçent Doktor Münire Düzduvar İdaresi'ndeki bölümde kısaca şunlar var. on adımda kurutmalık ve balcan oyma, salçalık ve turşu basma, mangal kayma ve et pişirme teknikleri, bir kaşığa seksen yuvarlama sığdırma, Antep işi ve dantel modelleri, lökkiye, fiskiliye ve parlak Mustafa yetiştirme teknikleri, evde kalmamak için on temel kural, mela lastikli ve diz donu giyme teknikleri, gelinlere eziyet etmenin incelikleri, herife şirin görünme ve eve bağlama, sıcak suya giderken yapılması gerekenler, çeled uşaklar büyütme, damatların arvat elli edilmesi için yapılması gerekenler. Kapı kapı dolaşarak aşure dağıtan ve en son Münire Garı'nın evine girerken görülen üniversite öğrencisi yirmi üç yaşındaki Mehmet Oftel Töbe'den üç gündür haber alınamıyor. Her eve bir hallik kampanyasıyla yola çıkan ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığı kesinleşen Hüseyin Koç yumurtasına halkın desteği devam ediyor.
Maçtan önce galibiyet yemin eden Çükündürük Sporlu futbolcular maçtan sekiz sıfır yenik ayrılınca takım halinde çarpıldılar. Şimdi Çükündürük Spor futbolcularından Mehmet'in görüşlerini alıyoruz.
Ee, evet, şimdi de Çükündürük Sporlu Mehmet'in yanındayız. Ee, arkadaş çarpılmış. Ee, Mehmet nasıl ettiniz ya?
Ya bu maçtan önce yemin etmiştik. Bir daha yemin etmeyecek tövbe. Artık önümüzdeki maçlara bakacak.
Ee, bu ne olacak olmuş, bu ne olacak olmuş. Ee, evet sayın seyirciler, şu anda e, mikrofonlarımızı stüdyoya bırakıp ben de Mehmet çarpını eleteyim. Gel oğlum hele, hele gel oğlum.
Evet, sıradaki haberimiz. Balcan Gücü Spor'un prensipte anlaştığı ve adını kamuoyundan sır gibi sakladığı yabancı futbolcuyu kaybetti. He he, yanlış duymadınız, adamı komple yitirmişler. Balcan Gücü Spor'un başkanı Feyzi Birecik Balcan'ı mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Evet sayın seyirciler, şimdi yanımızda Balcan Gücü Spor Başkanı Sayın Feyzi Tokat Balcanı var. Ee, Berecik, Feyzi Berecik Balcanı var.
Be Berecik Balcanı.
E, gelişmeleri kendisinden alacak. E, Feyzi Usta nasıl ettiniz? Topçuyu kaybetmişiz ya.
He ya. Şile'den bir futbolcu getirdik Kısli. Kimse almasın diye de el altında bir eve sakladık. Onu da bizim dışişleri sorumlusu Hüsnü aldı.
Bu mu Hüseyin de?
He, o gelin eve. Sonra da Alzheimer hastası oldu. Şimdi futbolcunun evini bulamıyor.
Emmisi dur kıran onu.
Bırak, bırak, la bırak!
Oğlum kıran. <clears throat> E, neyse, e, peki e, buldunuz mu?
Neyse.
Yerini bulamadınız mı?
Yok, yok bulamayız. Belediye orada restore çalışmasına başladıydı ya.
Hı, evet.
Evlerin görüntüsü değişti. Eski görüntü de yok. Bulamayız. Cöbü de yok. Çaldıramayız.
E, peki e, oğlum, e, peki şüphelendiğiniz kimse var mı?
Vallahi ben sorarsanız ezeli rakibimiz Çükündür Spor'dan şüpheleniyor. Onların da ne var ki gime geliyor.
Ee, vallahi doğru, onlardan beklenir.
Aynen öyle değil.
Şimdi onların başkanı sağlam ayakkabı derli. Her, her, her bok var orada. Doğru, doğru, doğru.
E, e, sp spiker.
A, abi, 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 abi.
Abi, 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 elleşme.
Ee, evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi e, dış ilişkiler sorumlusu Hüsnü Kafi yiyik. E, başkan da e, pek sağlama benzemiyor. E, topçuyu bulamamışlar. E, de arama çalışmaları devam ediyor. E F U T'tan yardım istediler. Ee, eğer bir gelişme olursa son dakika gelişmesiyle size e, bir...
Evet sevgili seyirciler, Antep'ten ilginç gelişmelerle bültenimize kaldığımız yerden devam edik. Balcan kebabının yüzünü yakarak bir türlü kıvamında pişirmeyi beceremeyen Dostlar Pide Fırını pişiricisi Hüseyin Közvermez halkın tepkisini çekmeye halen devam ediyor. Fırına sekiz numaralı tepsiyi pişirmeye veren Hüseyin emmi de aldığımız son habere göre gergin bekleyişiyle halen fırının önünde beklemekte.
Bu yıl bilmem kaçıncısı düzenlenecek olan Eurovision şarkı yarışmasına Haşıl türküsüyle katılacak olan Gaziantep'li sanatçı Faruk Lök hem ülkemiz hem de şehrimiz adına büyük sevinç yarattı. Şimdi konuyla ilgili olarak muhabirimiz Heyri'ye bağlanıyor. Evet Heyri, sendeyiz. Heyri? Lan. Seste bir bozukluk var herhalde sayın seyirciler. Heyri! Heyri! Evet, şu anda bağlanamıyoruz. Birazdan bağlanacak size. Sıradaki haberimize geçiyoruz sayın seyirciler. Bu yıl beşincisi düzenlenen en uzun zılgıt çalan Antep Arvadı yarışmasında Ay yollu Zennüp Teyze gene birinciliği kimseye bırakmadı. Çaldığı uzun zılgıttan altın çükündürük ödülüne aday gösterilen Zennüp teyzenin mutluluğu gözlerinden okunuyor. Evet sayın seyirciler, Çeled T V'nin hazırlamış olduğu bir ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Şehrimizde gelişecek apacak gelişmelerden yine karşınızda olacak. Zaten hiç pek delirtecek haber de çıkmıyor karşınıza gördüğünüz gibi. Hepinize esen kalın, iyi geceler. Hele şükür bitti lan. La bura nerede sıcak ya?